Efendim şimdi geçelim Saraçhane'ye gidelim. Gülşah İnce ile konuşalım. Gülşah İnce'den son durumu alalım. Gülşah merhaba. Sen tüm gün oradaydın. Şimdi durum nedir? Bize bir anlatırsan.
Selçuk Tepeli hem az önceki bantta özetini zaten izleyicilerimiz takip etti, hem de zaten ana haberden önce de tüm konuşmaları canlı olarak detaylarıyla aktarmaya çalıştık. Tam sana pas atarken bütün 6 siyasi partinin genel başkanları Temel Karamollaoğlu dışında o sağlık nedeniyle bugün gelemeyeceğini açıklamıştı. 5 siyasi partinin genel başkanı ve Saadet Partisi'nin temsilcisi sahneye çıktı ve birlikte fotoğraf verdiler. Ve işte bu fotoğraf aslında önemliydi. Kameraman Mustafa Soybaş şimdi arkamda artık giderek boşalmaya başlayan bir alan gösteriyor sizlere ve hemen ardında o sahne işte. Sahnenin üzerinde buraya gelen vatandaşlar var, İstanbullular var ve bu tarihi günün anısını aslında fotoğraflıyorlar. Bugün aynı zamanda tarihi de bugün siyaset tarihine de geçti ve bugün böyle bir anıları olsun istiyorlar ve şu anda da hatıra fotoğrafı çektiriyorlar. O sahnede millet iradesine sahip çıkıyor diyor. Aslında bu cümlede milletten sonra konulan virgül önemli çünkü bir virgül çok şey anlatabiliyor. Millet virgül iradesine sahip çıkıyor derken hem seçme hakkını elinde bulunduran millet hem de Millet İttifakı'na bir gönderme var. Senin de altını çizdiğin gibi 6 siyasi parti Millet İttifakı o yuvarlak masanın dışına çıktı ve bundan önce 9 kez o masa etrafında toplanmıştı. Kapalı kapılar ardında konuşmuşlardı ve ilk kez aslında Millet İttifakı miting yapmış oldu. Bugün Saraçhane'de Ekrem İmamoğlu davasında verilen kararla. Selçuk Tepeli.
Teşekkürler Gülşah İnce. Efendim şimdi <laughs> hep söylediğimiz şey işte. Yasalara baktığınız zaman böyle bir sonuç çıkması ihtimali yok. Bir yargıç üstelik bunu dile getiriyor. Sonra o yargıcı sürüyorlar. Bu davadan alıyorlar. Arkasından gelen yargıç herhangi bir hukukçunun yasadan çıkartamayacağı bir sonuç çıkartıyor. Bütün bunların neticesinde de altılı masa belki de patinaj yapmaya başlamışken ete kemiğe bürünüyor. Siyasi zeka, takdire şayan.